İki şafağın aynı ufukta sarmaş dolaş olduğunu görsen de sen yine de kendini özel sanma Pilarius. Çünkü olağanüstü bir manzaranın tadına sadece ince ruhlular varabilir. Sense Roma'da yaşayan en sığ insansın. Şahittir bu sözüme Tiber'e düşen devasa yıldırımların yeşerttiği ağaçların tatlı meyveleri. Ne o? Yoksa ağlayacak mısın Pilarius? Seni zavallı yaratık. Genç Marcus'un binbir güçlükle yarattığı esere tükürürken Mars gibiydin, anımsa. Şimdi ise karşımda ezilip büzülüyorsun ve sefaletin ruhumun gözlerini kanatıyor. Kirletme bu kutsal toprakları Pilarius. Al postunu serdiğin yerden ve ardından terk et bu güzel diyarı daha fazla kirletmeden. Nefes al sen de yüce Roma ama fazla sevinme. Çünkü bir Pilarius gider, iki Pilarius doğar bu topraklarda.